Bu, bu şekilde şeyin geldi. İstersen yakınlaştır da video güzel çıksın, adam bir daha uğraşmasın. Peker kereste senin buraya dokunduğun zaman parlıyor mu ışık?
Evet.
Yani dur bakalım.
Hı, şu şekilde.
Tamam, şu şekilde tutabiliyorsan tut. Enes. Şimdi bu sayfa açtık. Bak acil stop, herhangi bir şey olsa bastığımı durdunuz. Alarmlar. Alarmlar da bize bilgi. Bak şurası da bir, sen dur, sen sadece kamerayı tut. Biz onu hallederiz. Buraya bastık ya bak. Acil stop geldi. Kaldırdım gitti bak.
Tamam.
Tamam, switch'e bassam mesela switch arızası yazar. Şu encoder arıza pasif aktif. Ben bunu şimdi aktif edeceğim. Senin encoder'ın bozulursa, herhangi bir şey olursa ekranda sana encoder arızası veya sürücü arızası diyecek, sana bilgi verecek.
Buyur. Sürücü bilgi.
Yani sen makineye bir yere git dediğin zaman makine çalışma sinyalini verdiği halde hareket etmiyorsa sana uyarı verecek. Motordan olabilir, encoder'dan olabilir, sürücüden olabilir. Tamam. O emniyet olsun diye takıyoruz. Bastıktan sonra buradan buraya, buradayken ayar sayfası zaten referans ayarını biliyorsun.
Aynen.
Burada senin işlerin yok. Burada da gene manuel biz denemek için tuş koyduk, tamam mı? Referansı buradan alıyorsun. Ne yapıyorsun? Ölçüyorsun aradaki değeri. Testereyle babamın arasındaki değer kaçsa şu yedi yüz dört olan yazı o değeri giriyorsun. Referansına basılı tutuyorsun. Üstteki değer olunca bitiyor.
Bunu bırakıyoruz, tamam.
Bak bir daha yapalım mesela. Bak yedi yüz elliye bastık, yedi yüz dörde bastık.
Buna çok iyi bak bak. Sana sürekli lazım olacak.
Normal değer B yedi yüz, beş yüz yetmiş dokuz, tamam mı?
Evet.
Bak yedi yüz dört.
yedi yüz dört.
Ama şimdi senin ölçün yanlış. Nasıl düzelteceğiz?
Yanlış.
Şuraya dokunacaksın. beş yüz yetmiş dokuzu nereden biliyoruz çünkü biz.
Biliyoruz, evet.
Enter'a bastın. Referansına basılı tutuyorsun.
Yukarıda beş yüz yetmiş dokuz çıktı, bıraktık.
Çıktığı zaman bırakıyorsun. Bıraktın gitti.
Bırak. Tamam.
Bunlarla senin işin yok. Bunları ben ayarladım ama sen bunları bu videoyu kaydedersen yarın öbür gün bir şey olsa da bunların aynısını girdim makine çalışır.
Yok, tamam. Tamam. Onlara da aynı şekilde değil mi?
Ama girişler onlar şifre girecek başta bir.
Girişler. Tamam.
Şu talaş payı diye bir şey var. Onu da talaş payı da girdiğin zaman makine kendi otomatikman senin girdiğin değerden üç milim fazla gider. Veya iki milim veya bir milim. Kaç girer?
O zaman
Mesela buraya biz üç milim girdiğimiz zaman talaş payı üç milim hesabına kendi yapar. iki milim girersek kendi iki milim yapar.
tamam.
Şimdi kafan karışmasın diye ben bunu sileceğim.
Tamam.
Videodan sonra istersen onu ekleriz. Tamam, talaş payı veya sonuna ekleriz videonun. Buradan da geri döndüm şimdi. Çalışma sayfamız bu. Ok tuşlarımız manuel. Tamam. Şeritten geri al. Şeritten geri al. Kal bir, kal iki, kal üç, kal dört ve dokuz tane kes tuşumuz var. Kes değerleri. Buradaki değerlere sen bir kere giriyorsun. Buradaki değerleri de mesela bunları kaldan başlayayım anlatmaya. Şimdi kal, kal üçe bastığım zaman bu kal üçün yanındaki değer neyse oraya gider. Basıyorum kal üçe. altı yüzde altı yüze gitti. Kal ikiye basıyorum. Kal ikiye gidecek. Şimdi dört yüzlü bak dört yüze gidecek. Buna dikkat et. Kal bire basacağım, iki yüze gitmesi lazım. iki yüze gidecek. Tamam mı? Ha, buradaki değerler şu, şöyle bir farklılık var bu ekranda. Bizim birkaç tane daha tasarımımız var. Bunda şurada yeşil olan yerlerdeki değeri buraya yeşil, üste dokunduğun zaman numaratik tuş takımı çıkar. Bunu mesela iki yüz elli yapabilirsin. Bunu dört yüz yirmi, Bunu altı yüz yirmi. Bunu ben buraya da mesela yüz seksen beş.
Son, en son
Ya fark etmez. İstediğin değeri girebileceğini anla diye dedim, tamam mı? Bunu girebilirsin, tamam. Şöyle bastığım zaman bak şimdi altı yüz yirmiye gitti. O alt, demin altı yüz, şimdi altı yüz yirmi oldu. Sen istediğini yap abi. Video çekiyorum. beş dakika sonra yapalım onu. Şimdi bunlar tamam mı abi? Bunları anladık. Bir de kallar bunlar.
kaldı, sıkıntı yok.
Bir de şurada bir tuş takımımız var. Bak buraya dokundum. Buraya mesela beş yüz seksen beş yazdım, tamam mı? Bak burada beş yüz seksen beş yazıyor. Eğer bu manuelde kalan veya kesten birine basarsam, mesela kalana basarsam beş yüz seksen bir kere has gider oraya özel. Bir daha basarsam gidemez çünkü artık o değere geldi. Şuna basarsan kese, bu sefer kese gitmeye çalışır. Kese gitmemesi lazım. Zaten yanlış bak. Bu kadar gitmez kes. Gider ama burada kaç yazarsa ona gider. Mesela diyelim ki sana on iki buçuk, on iki lazım kes, tamam mı bir tane? otuz yedi idin. on iki kestim. Şuna basarsam bak bir tane on iki gider. Bu anlık. Buradaki değerlerin dışında bir değer gerekirse giriyorsun burayı. Burada anlaştık mı?
Anlaştık.
Çekiyor mu Enes?
Çekiyorum.
Şuradaki değerlerimiz var. Buradaki değerlerimiz de sabit değerler. Mesela dört yüz yirmiye gidelim. dört yüz yirmiden yirmi almak için şeride basıyorsun. Şeritten geri alıp kurtardım şu anda arabadan ben makine.
Kurtardım. Geldim geriye.
Geriye geldim. elli keseceğim. dört yüz yirmide üç yüz yetmişe gitmesi lazım. üç yüz yetmişe gitti, durdu. Bir daha kestim. Şeritten geri aldım. Ya şimdi de kırk keseceğim. Kestim gittim. Şeritten geri aldım. Şeritten geri aldım. Arabayı kurtardım. Bir daha kesmek istiyorum. yirmi kestim. Bunlar da bu şekilde kendi otomatik gidiyor. Senin bütün yükünü alıyor.
Basmadığım sürece en son aldığım değer ekranda.
Ekranda buna bir daha basarsan gene gider ama burada bir anlamı yok.
Tamam.
Oraya bas yani. Ha buraya basmışsın, ha buraya basmışsın. Diğer ekranlar gibi hantal değil.
Anladım.
Bir daha illa basmak zorunda değilsin. Diğerlerinde niye, niye yapıyorlar? Bir buraya basıyorsun. Enter'a basıyorsun. Sonra bir daha gidiyorsun. Bir daha kese basıyorsun. Sen dört beş işlem var. Bunda tek işlem. Değer girmeye derdin var mı? Yok. Ben kaç istiyorum kardeşim? otuz. Basıyorum otuz. Zaten gidiyor. Buradaki değer ha buna basmışsın otuz gitmiş. Ha buraya basmışsın otuz gitmiş. İkisi de aynı şey. Tek tuş. Hangisi kolaysa.
Hafızalar da doğru.
Tamam. Burayı yaptık mı? Burayı anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi buradaki değerleri değiştirmeyi biliyoruz. Buradaki değerleri değiştirmek için bak burada kes ayar yazıyor.
Evet.
Kırmızı, beyaz. Oraya dokunuyorsun. Buradaki onu mesela on iki yap. yirmiyi yirmi iki yap. otuzu otuz beş yap.
Ölçülerime göre
Sen kaç kullanıyorsan yap mesela. Ben şunu tavsiye ederim. Boş kullandıklarını mesela boş bıraktıklarını boş değerler gir ki elin falan oraya yanlış da gitmesin.
gitse de hareket etmesin.
Hareket etmez sıfırda. Şimdi böyle geldi bak böyle mesela sen on iki, yirmi iki, otuz beş kullanacaksın. Bitti mesela sıfır oldu.
Evet.
Tamam mesela dört yüz yirmideyiz. Ben yirmi iki keseceğim. yirmi iki kesecek. otuz bak şeritten geri aldım. Bir de on iki keseceğim. Bak oldu. Bütün ekran, çoğu ekran böyle onda on ikide işlem yapmaz hatasız. Bu da bizim ekranın artılarından biridir. onda bile bir santimde bile götürebiliyor sana. Kesen var mı bir santim? Yoktur yani piyasada. Ama o hassasiyeti sağlıyor bu hızda.
Buzla.
Şimdi şeye gelelim, tamam mı? Talaş payını da göstereyim sana. Şunun içine şuraya bir değer girelim. elli olsun, kafamız karışmasın diye bu değeri giriyorum.
Matematik kolay olur, tamam. Küsuratlı olmasın. Şimdi geri aldan geldim. Kesaya talaş payını mesela iki yaptım. Yani girdim. Şimdi dört yüz yirmi, dört yüze gitsin kafamız karıştı. dört yüz yirmiden ben elli alırsam net elli istiyorum, tamam mı? Kaç gitmem lazım? elli iki gitmem lazım değil mi? Talaş payı da net çıksın diye. Ben şimdi talaş payı girdiğim zaman elli iki gidecek kendi otomatik bak. dört yüz elli kırk sekize gitti. Kendi otomatik gitti, onu hesapladım.
Anladın mı? Ben bak bana mesela ben kullanmam.
elli iki girmeme gerek yok.
Gerek yok. Eğer onu iki girersen. Ha ben onu girmeyeyim kafam karışmasın buraya bak şunu da yaparım. Ben yerinizde olsam, ben usta olsam şunu yaparım. Çok fazla değerim yok. Bunu sıfır yaparım. Buraya hem elli girerim hem, hem elli iki girerim, tamam mı şuraya? Eğer çok değerim yoksa. Buraya otuz, buraya otuz iki girerim.
Yok, çok yok.
Tamam mı? İşte atıyorum. otuz iki girerim. Eğer net alacaksam buna basarım. Şey, geri dön. Net alacaksam buna basarım. Talaş payı düşmesini istiyorsam buna basarım yani. Ama kap-, talaş payı girersen de ya istersen de buradan böyle basıp bak talaş payı otomatik kendi gene verme özelliği var.
Talaş payını kendimizin vermesi daha iyi.
Bunu müşteriye bırakıyoruz. Biz inisiyatif kullanabilirsin yani. dört beş yüz aldım. Talaş payı kendi iki, iki fazla gitti. Tamam. Kapatabilirsin resmi.